Evet sevgili Alişan, Suada'dayız. Yılın en kaliteli isimleri bugün ödül aldılar ve yılların değişilmez kaliteli iki ismi de yanımda, sevgili Hülya Koçyiğit ve Orhan babamız Orhan Gencebay. Bu gece de onlar da onur ödülü aldılar. Ben hemen mikrofonu önce bayanlar diyerek Hülya Hanım'a uzatmak istiyorum. Hülya Hanım, çok tebrik ediyoruz tekrar.
Çok teşekkür ediyorum.
Sizin için bir klasik ama.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten her defasında heyecan duyuyorum. Çünkü bu emeğin karşılığı diye düşünüyorum. Oldukça da uzun yıllar verilmiş bir emek ve bunun takdir edilmesi gerçekten beni çok mutlu ediyor. Teşekkür ederim.
Hemen hemen Orhan Baba'ya dönmek istiyorum. Bir onur ödülü de sizde. Kim bilir kaç tane daha var, değil mi? Her ödül ayrı bir heyecan mı Orhan Baba?
Her onur ödülünden onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Teşekkür ediyorum. Ödül verene de teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Ödül almak da kolay değil ama vermek de kolay değil. Sağ olsunlar, bunu uygun gördüler, layık gördüler. Berhudar olsunlar.
Volkan Konak'la, Hande Yener'le kol kola gayet eğlenceli bir şekilde girdiniz içeriye.
Evet.
Büyük bir dostluk var herhalde arada.
Evet, çok önemli benim için. Hande Yener de Volkan Konak da. Hande de bugün en iyi kadın pop ödülünü aldı. Volkan abi de en iyi Türk halk müziği erkek ödülü aldı. Seviniyorum. Sevdiğim ve hak eden insanlar ödül alınca ben de çok mutlu oluyorum açıkçası.
Çok teşekkür ediyoruz.
Kardeşim benim, seni çok öpüyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Bir dakika, bir ödül daha geldi.
Ben diğer kulaklığı da Hande Hanım'a veriyorum.
Volkan Konak.
Alo.
Yılın en kaliteli kadın sanatçısı.
Çok teşekkür ediyorum. Herkese merhaba.
Hande Hanım.
Çünkü gerçekten ayaklarım yerden kesik. Bu gece çok güzel ödüller aldım.
Ne güzel. Ne güzel.
Ama yani gerçekten göremediğimdendir. Seninle bir ilgisi olduğunu sanmıyorum.
Yok yok, hayır, tabii ki, tabii ki.
<laughs> Çok çok büyük payı var.
Alişan, beğendiniz mi?
O yüzden ona da burada çok teşekkür ediyorum tekrar.
Ben teşekkür ediyorum. Her şey için çok teşekkür ederim. Yani hakikaten hak edenler ödül aldıkça ben çok mutlu oluyorum. O yüzden diyebilecek hiçbir şey yok. Tebrik ediyorum. Yani çok
Teşekkürler.
Ödül töreninde görüyoruz Polat Bey'i. Kaçıncı ödül oldu Polat Bey? Biz yetişemiyoruz artık.
Polat'ın şöhreti beni korkutuyor.
Öyle mi?
Çok başarılı Polat.
Benim Polat Yağcı olarak 5. ödülüm bu akşam aldığım ödül.
En iyi yapımcı mı?
Evet, yine en iyi yapımcı ödülü. Yapımcı olarak 5. ödülüm ama Pol Prodüksiyon olarak ilk bir senemizde 21. ödülümüz oldu sanatçılarımızla birlikte. Benim 5. ama sanatçılarımla birlikte 21.
Maşallah.
ödülüm oluyor.
Evet, yanımda bir değil iki konuğum var sevgili Alişan. Bu güzel gecenin ev sahibi ve ayrıca magazin dünyasının duayen isimlerinden biri Salih Keçeci abimiz yanımızda. Ben hemen mikrofonu uzatmak ve duygularını almak istiyorum. Daha sonra da yılın en iyi çıkış yapan sanatçısı ödülünü alan Berkay'a uzatacağız mikrofonumuzu. Salih abicim, çok güzel bir gece. Duygularınızı alabilir miyim?
Ne söyleyebilirim ki? Diva'dan Orhan Gencebay'a, Muazzez Abacı'dan Hülya Koçyiğit'e, Berkay'dan Gülşen'e, Hande Yener'e kadar onlarca güzel sanatçımız bu geceyi bizle birlikte paylaştılar. En iyi çıkış yapan sanatçı ödülünü Yoğun trafikten dolayı geciktiği için canlı yayında vereyim ben
Evet.
Evet, en iyi
Berkay'a.
<laughs> Çok güzel.
çıkış yapan sanatçı ödülü Berkay efendim. Bu yılın kaçıncı, 8.
Salih abi.
ödülü.
Bu benim 8.
Kutluyoruz Berkay'ı da.
ödülüm oluyor, evet.
Alişan da kutluyor sizi.
Alişan'ı çok öpüyorum. Selam söyle.
Alişan'a önce hoş geldin. <laughs> Görüşemedik daha geldiğinde beri sevgili güzel kardeşim.
Sağ ol Salih abicim.
Alişan'a ve TNT Kırmızı Halı izleyen değerli misafirlerine iyi geceler diyorum her şeyden önce.
Salih abicim ben de ödül gecesindeydim.
Salih abicim.
Orada biz geldiğimizde sen sahnede ödülleri vermeye başlamıştın.
Bir şey deniyor şimdi kulağına bir dakika.
Sunuyordun geceyi. Gece başlamıştı. Sen beni göremedin.
Canım, canım Alişan'ım, kusura bakma, çok yoğun ve çok kalabalıktı.
Estağfurullah abicim. Peki Salih abi bir şey soracağım.
Yaşadın, sor.
Daha doğrusu sen bana sor. Benimle şu anda röportaj yapmış olsaydın bana ne sorardın? Usta bir gazeteci olarak.
Askere gittiğin ilk gece Oranza'da yatarken 40 tane erkeğin içinde ne hissettin?
<laughs> Abi 40 tane erkeğin içinde
Güzel soru.
Biraz kazık mı?
40 tane erkeğin içinde ne hissedilse <laughs> onu hissettim. Salih abi. <laughs>
Sevgili Alişan, her erkeğin gururudur askerliği yapmak. O şerefi sen
Aynen öyle.
Aynen.
de yaşadın. Seni tebrik ediyorum. Hoş geldin.
Teşekkür ediyorum abi.
En kısa zamanda görüşmek istiyorum. Ben bu arada Berkay'a başka bir şey söyleyeceğim. <laughs> Arkadaşım izin verirse.
Estağfurullah, ben de onu diyecektim. Sizin gibi bir duayenin
Berkay
Salih abi soracağı sorular için hazır değilim ama.
yanında laf olmaz.
ilk <laughs> albümün ama kaçıncı yapımcın?
Evet. Of, soruya bak. Güzel. Şimdi bu benim ilk albümüm ama bayağı bir yapımcı gezdim ben. Önce Prestij Müzik'teydim.
Aa, hiç haberim yok.
Oradan sonra bir de Ali...
Alişan,
<laughs>
Abi hiç haberim yok Prestij Müzik'te.
Berkay iki yapımcı öldürdü. Bir tanesini iflas ettirdi.
Vallahi doğru söylüyor.
Albüm çıkaramadı. Altıncı yapımcısı Polat Yağcı. Polat'la konuşurken dedim ki Polat, iyi ki albüm çıktı, yoksa seni de kaybetmiştik.
Ya öyle oldu. Benim biraz talihsiz oldu. Yani bir yapımcım vefat etti, diğeri battı, birisi ülkeyi terk etti.
Hemen hemen canlı yayından alıyoruz.
Finalde Polat'a Polat.
Hemen canlı yayından alıyoruz. Başımıza bir şey gelmeden.
<laughs> Canlı yayından alıyoruz. <laughs> Ali albümüne uğurlu gelsin inşallah kardeşim benim. İnşallah bu sene, önümüzdeki sene de inşallah nice ödüller Allah sana nasip etsin.
İnşallah kardeşim. Peki
İşte bu nedir biliyor musun Alişan? Hırs ve azim. 13 sene albüm çıkarmak için 13 sene 6 tane yapımcı dolaşıyor.
13 yıl, evet.
Hırs yapmış, azmetmiş ve ilk albümü Polat'tan çıktı, Pol Production'dan.
biz Salih abi
8. ödül.
8. ödül ilk albümüyle.
biz Berkay'ın albümünü askerde sabırsızlıkla bekliyorduk. Çünkü benim bir asker arkadaşım Nezih Üçler'in Berkay'ın albümünde çok güzel bir şarkısı var.
Nezih İşler.
Hatta bize minik bir mırıldanabilir mi Berkay?
Evet.
Tabii mırıldanım senin için. Kabul edemem böyle bir yalanı, aşkımı gelip elimden alanı, belki de buymuş en zor olanı, seninim hep ömrümün geri kalanı.
Harika.
Bu Nezih'indi.
Ağzına sağlık. Ağzına sağlık.
Nezih'e teşekkür ediyorum. Buradan ben kısa bir teşekkür edeyim ya fırsatı bulmuşken.
Kardeşim başarılarının devamını diliyorum.
Sağ ol Ali'cim. Bir şey söyleyeceğim.
İnşallah bu yıl en iyi çıkış yapan albüm ödülü aldın. Önümüzdeki yılda inşallah en iyi pop müzik erkek ödülünü alırsın. Bundan sonraki yıllarda inşallah böyle devam eder.
Nasip. İnşallah. Şöyle bir şey diyeceğim ben kısa. Bu ödülün en böyle yani benim bu işimi bu kadar 8 ayda 9 ayda çabuk kabul görmesinin en büyük etkeni de siz abilerimin, görsel yazılı basının, televizyoncu kardeşlerimin hepsinin beni radyocu arkadaşlarım desteklemesidir.
Ne güzel. Ne güzel. Salih abime ve Berkay'a çok çok teşekkür ediyorum.
Evet. Evet, toparlıyoruz sevgili Alişan, toparlıyoruz.
Salih abicim çok çok teşekkürler.
Son cümle benden olsun.
Herkese öpüyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz de sizleri öpüyoruz.
Son cümle benden olsun.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Senin yokluğun bazı sanatçıların işine yaradı. Bir an önce yeni albüm, yeni işler ve seneye bütün ödüller senin olsun.
Herkese teşekkür ediyoruz.
Sağ ol abim. Çok teşekkür ediyoruz. Yeni albümü yaptık bile.
İyi akşamlar.
Yeni albüm bugün piyasadaydı.
Sağ olun.
En kısa zamanda sana da ulaştıracağım.
<laughs> Bugün çıktı, bugün çıktı ben biliyorum.
Çok teşekkürler Salih abicim. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Sağ olun.
İyi yayınlar, iyi
İyi yayınlar, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Sağ olun.
yayınlar.
Öpüyorum.